Belirtiliyor. Ve şu an Kemal Kılıçdaroğlu aday olarak kürsüde, sahnede kurultay salonunu selamlıyor.
Yoksulların, ezilenlerin, işçilerin, emeklilerin haklarını korumak için geliyoruz. Sayın Baykal'a karşı yapılan komplonun failleri henüz çıkmış değil. O failleri bulmak bizim boynumuzun borcudur. Hükümete düşen görev bu komplonun bir parçası değilse failleri çıkarmak zorundadır. Yoksa CHP iktidarında kaçarlarsa sonuna kadar gideceğiz ve bulacağız onları. Kara elmas için kaybeden, alın teri döken, üzerindeki kömür karası alınlarındaki akı gösteren emekçilerin kaybıdır. Recep Bey diyor ki bu yörenin insanları bu tür olaylara alışık. Ölüm bu mesleğin kaderinde var diyor. Dünyanın her tarafında maden çıkarılır. Bizim kadar yaşamını yitiren emekçiler var mı? Bizim kadar yaşamını yitiren işçiler var mı? Nasıl oluyor da başka yerde kader olmayan bir olay Türkiye'de Zonguldak'ta kader olabiliyor? Sayın Başbakan geçen gün herhalde ülkeyi yönetmekte biraz zorlandı veya sorunları göz ardı etmek için CHP'nin iç işleriyle uğraşmaya başladı. Benim bildiğim hiçbir Kasımpaşalı dedikoduyla uğraşmaz. Yönetiliyorlar bunlar, ülkeyi yönetmiyorlar. Birileri talimat veriyor, bunlar yerine getiriyorlar. Türkiye'nin taşeron iktidara ihtiyacı yoktur. Biz yöneteceğiz, halkla beraber yöneteceğiz, hakça yöneteceğiz. Mustafa Kemal ve arkadaşları bu ülkeyi kurarken önce halk dediler. Önce halk, ilk sözümüz halk, son sözümüz de halk olacaktır. Halkla beraber yürüyeceğiz. Recep Bey piyasa nedir bilmiyor. Ekonomi bilmeyen bir insanın ülkeyi yönetmesine hazır mısınız? O zaman bunları alaşağı etmeliyiz. Sandıkta bunları sandığa gömmeliyiz. Recep Bey bir şey daha söylüyor. Efendim diyor, her üniversiteyi bitiren iş bulacak diye bir kural yok ki diyor. Gözünü seveyim Recep Bey. Bu kural senin için geçerli olabilir. Ama fakir fukaranın çocuğu için nasıl geçerli olacak? Onun gemileri mi var? Onun havuzlu villaları mı var?
Köşeyi döndü. Bunu milletimize anlatmalıyız. Verdiği sözün arkasında durmayan insan yiğit değildir. Yiğit adam verdiği sözün arkasında durur. TRT'yi izliyor musunuz? Çünkü TRT'nin yeni adı Tayyip Radyo Televizyon Kurumu. Buna da isyan ediyoruz. Neden isyan ediyoruz? Benim vergimle bana haber vermiyorsun. Benim vergimle oturuyorsun, kimin ne kadar para aldığını açıklamıyorsun. Ya hani saydamdı burası? Gidelim referanduma. Bakalım bu dokunulmazlıkları vatandaş kaldırın diyor mu demiyor mu? Recep Bey sen referandumdan hoşlanıyordun. Buyurun gidelim. Gidemez. Niye gidemez? Çünkü Recep Bey'in yargı fobisi var. Bu fobi henüz atmış değil. Seçimlerden önce söz verdin. Daha sonra da söz verdin. Niye kaldırmıyorsun? Ama size söz, dokunulmazlıkları mutlaka ama mutlaka CHP iktidarında kaldıracağız. Hayali ihracatçının, ihaleye fesat karıştıranın, dolandırıcının, kalpazanın yeri yoktur. Bunları silip atacağız. Bu yasayı çıkaracağız ki artık bu ülkede naylon faturacıdan Maliye Bakanı, Ali Dibocu'dan Adalet Bakanı, kalpazandan da Başbakan olmasın. Bitmemiş yetimin hakkını korumak bizim boynumuzun borcudur. Eğer parlamentoya milletvekili gelecekse dürüst adam gelsin. Milletin vekili olsun. Milletin sesini duysun. Millet perişan, o cebini doldurmakla meşgul.